Baba baba.
Nisa ne oldu?
Baba siren kafa arabayı kırıyor.
Ne? Siren kafa mı?
Evet baba, bak göstereyim mi?
Kızım siren kafanın burada ne işi var? Ha, ne yapıyorsun? Camı mı açıyorsun?
Evet.
Ha nerede siren kafa?
Baba bak, arabanın orada siyah bir araba var.
Aa Nisa orada.
Baba bak orada siyah.
Aa turuncu araba. Aa Nisa turuncu arabanın önündeki arabanın camını kırıyor. Nisa çalı o. Ağaç dalı değil mi Nisa? Ağaç dalı o.
Hayır baba, o siren kafayı şöyle görünür mü?
Aa Nisa siren kafaymış. Nisa siren kafa bu. Arkadaşlar siyah arabanın camını kırıyor.
Baba!
Ne oldu?
Baba onlara soralım. Evet baba.
Balonlara soralım yürü.
Baba buna soralım.
Maşa. Maşa'ya soralım.
Evet.
Maşa siren kafa geldi. Ondan nasıl kurtulacağımızı biliyor musun?
Hayır, ben bilmiyorum. Turuncu pijaya sorun. Belki o biliyordur.
Oha turuncu pijama sorun diyor.
Baba turuncu bize soralım.
Turuncu pija. Turuncu pija. Dışarıda siren kafa var. Ondan nasıl kurtulacağımızı sen biliyor musun?
Hayır, ben bilmiyorum. Yeşil pijaya sorun. Belki o biliyordur.
Yeşil pijama. Yeşil pija nerede?
Yeşil bize.
Oh, yeşil pija burada.
Evet.
Hey yeşil pija. Dışarıda siren kafa var. Ondan nasıl kurtulacağımızı biliyor musun?
Hayır, ben bilmiyorum. Niloş'a sorun. Belki Niloş biliyordur.
Nisa, Nisa Niloş nerede?
Baba Niloş burada.
Niloş, Niloş.
Baba.
Dışarıda siren kafa var. Ondan nasıl kurtulacağımızı biliyor musun?
Hayır, ben bilmiyorum. Ama yalnız maymuş bilebilir. Gidin maymuşa sorun.
Aa Nisa, maymuş nerede?
Baba maymuş orada.
Nerede Nisa maymuş?
Orada.
Aa maymuş. Ağaca çıkmış, şuna bakar mısınız ya? Maymuş ne yapıyorsun burada? Maymuş dışarıda ne var biliyor musun? Siren kafa var. Ondan nasıl kurtulacağımızı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Bence köpeğe sorun. Köpüş bilir.
Oh Nisa, köpüş.
Köpüş orada.
Nerede Nisa köpüş?
Orada.
Köpüş, oh köpüş burada. Köpüş, dışarıda siren kafa var. Ondan nasıl kurtulacağımızı sen biliyor musun? Nasıl kurtulacağız ondan? Ya bırak şimdi havlamayı. Ondan nasıl kurtulacağız? Siren kafadan nasıl kurtulacağız onu söyle.
Hayır, ben de bilmiyorum. Yalnız Minecraft biliyordur. Gidin Minecraft'a sorun.
Minecraft mı?
Baba burada.
Minecraft nerede? Minecraft. Ha nerede?
Burada burada.
Oh Minecraft buradaymış.
Buradaymış baba.
Oh Minecraft, Minecraft, Minecraft. Dışarıda siren kafa var. Ondan nasıl kurtulacağımızı biliyor musun?
Biliyorum, söylerim ama bir şartla.
O Nisa bir şartla söylerim diyor.
Bir şey diyor.
Ne şartın ne? Minecraft çabuk söyle. Ne şartın neymiş?
Bu balonlar var ya, balonlar çok konuşuyor. Kafamı şişirdiler sabahtan beri. Yerlerinde durmuyorlar. Bir uçuyorlar, bir oturuyorlar. Onları dışarı atarsanız ben de siren kafadan nasıl kurtulacağınızı söylerim.
Ya balonları dışarı atın diyor.
Ya baba ya.
Ya atmasak olmuyor mu?
Hayır, tek şartım o. Balonları dışarı atın, siren kafadan nasıl kurtulacağınızı söyleyeceğim.
Nisa söylemeyecek.
Ya söylemezse?
Söyleyecek misin, söz mü?
Tamam, söz. Siz balonları atın dışarı, ben onlardan kurtulayım, rahatlayayım. Söyleyeceğim siren kafadan nasıl kurtulacağınızı. Hadi çabuk.
Oh Nisa yürü atalım şunları. Oh, at.
İlk bunu atalım.
Atalım Nisa gel. Pencereyi açtım. Minecraft atıyoruz bak. İzliyorsun değil mi Minecraft? Atıyoruz dışarı.
Atın atın.
Nisa at gitsin şunu.
Tamam.
At Maşa'ya at. Atalım Nisa. At at. Nisa at.
Attım.
Oh gitti.
Ha Nisa gidiyor.
Baba aklıma bir şey geldi.
Bakayım. Tamam Nisa gidiyor. Maşadan kurtulduk. Minecraft maşaya attık.
Diğerlerini de atın.
Ah Nisa diğerlerini de atın diyor.
Baba hepsini de toplayayım da sonra.
Al topla getir. Getir getir Nisa buraya koy.
Hey, neden atıyorsunuz bizi? Atmayın. Eyvah, bizi dışarı atıyor. Eyvah eyvah, düşeceğiz, aşağı uçacağız. Ben uçmayı bilmiyorum ki ya. Nasıl uçacaktık? Hey, sen uçabiliyor musun? Ben uçamıyorum. Eyvah, dışarı atacak bu.
Önce turuncuyu atalım Nisa. Önce turuncu. Minecraft. Minecraft görüyor musun? Bak atıyoruz balonları. Tamam mı? Söyleyeceksin.
Tamam tamam, bir an önce atın onları, kafamı şişirdiler.
Nisa at at.
Ya baba.
Turuncuyu at. At Nisa kurtulalım. Siren kafadan kurtulacağız. At. O zaten siren kafa. Oha. Minecraft siren kafa yerinde yok.
Kesin buraya geliyordur. Bir an önce o balonlardan kurtulun ve benden alacağınız cevabı bekleyin. Yoksa siren kafa buraya gelecek. Çabuk olsanıza.
Nisa çabuk olun atın diyor. Söyleyeceğim diyor. Nisa turuncuyu at.
Attım.
Attın mı? Nereye gitti o? Ah gidiyor. Ah Nisa gidiyor.
Ha?
Ah gitmedi. İçeri mi girecek bu yoksa geri? Aa uçuyor Nisa. Bakayım. Aa Nisa tamam gidiyor. Aa uçtu. Nisa ne kaldı? Aa Niloş.
Bunlar.
Niloş. Niloş at gitsin. 1, 2, 3. At Niloş'u. Ah Niloş da gitti. Aa Niloş da gidiyor Nisa. Hey Minecraft bak. Niloş'u da attık gördün mü?
Gördüm gördüm.
Aa gitti mi? Vallahi gitti. Nisa yeşil atıyoruz. 1, 2.
Ya baba yeşil atmasak.
Dur sorayım. Minecraft yeşil atmasak olmaz mı?
Hayır, yoksa söylemem. Çabuk olsanız iyi olur. Birazdan siren kafa gelecek.
O Nisa atın diyor.
Baba geri girdi bu.
Nisa ya at at Nisa atın diyor. Minecraft istemiyor. Attık. Ah gitti mi? Vallahi gitti.
Gidiyor baba.
Nereye gitti? Ah tamam kurtulduk. Nisa. O Nisa öbür. Vallahi öbür evin balkonuna girdi.
Ne?
Vallahi aşağıdaki evin balkonuna girdi Nisa.
Balkonda mı?
He gitti ama bizim evden gitti. Minecraft aşağıdaki evin balkonuna gitti. Bir şey olur mu?
Olmaz olmaz, oradan sesleri gelmez.
Hah, Nisa, Nisa tamam attık balonları. Ne kaldı?
Hadi söyle.
Hadi söyle bakalım nasıl kurtulacağız şimdi?
Aşağıda polis arabası var ya.
Evet aşağıdaki polis arabası. Evet ne olmuş?
Onun polis sirenini çalıştırın.
Sonra?
Son sesi açın.
Nisa son sesi açın diyor polis sireni. Sonra ne yapacağız?
Sonra polis lambalarını yakın.
Tamam polis lambalarını yakacağız.
Polis sirenini en yüksek sesi açın.
Evet.
Onu demişti.
Evet onu söylemiştin.
Sonra zaten siren kafa korkup kaçacak.
O Nisa sonra siren kafa korkup kaçacakmış.
Önce bir dışarıya bakın, görecek misiniz?
Nisa gel bakalım. Nisa koş. Bakalım bir siren kafa etrafta var mı? Bu tarafta yok. Nisa bu tarafta yok. O Nisa.
Aa, baba orada.
Nisa burada. Buradaki sokakta gördüm. Minecraft'ta söyle. O araba geliyor. Nisa tam da araba geliyor üstüne. O zıplayacak mı? O zıpladı. Aa zıpladı, üstünden zıpladı arabanın.
Minecraft, Minecraft tam evin önünde, sokakta ne yapacağız?
Tamam, şimdi polis arabasının anahtarını buldunuz mu?
Nisa neredeydi anahtar? Nisa anahtar.
Baba.
Aa, Nisa orada. Nisa getir, getir, getir.
O da.
Minecraft bulduk, çalıştırıyoruz.
Tamam, bir an önce acele etseniz iyi olur, yoksa eve gelecek.
Nisa anahtarı getir.
Burada.
Nisa koş. Nisa anahtarı getir. Nerede? Hah, şimdi Nisa ben sana 3 dediğim zaman polis sireni çalıştıracaksın, tamam mı? Bakacağız sonra. 1, 2, 3. Oo, Nisa şimdi en yüksek sesi aç Nisa. Evet Nisa aç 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 aç. Süpersin Nisa, süpersin. Minecraft, Minecraft polis sirenini de çalıştırdık.
Tamam, polis lambasını yakın. Arabanın tüm polis lambalarını yakın. Çakarlar da çalışsın. Horn da yapın.
Aa Nisa lambaları yakın diyor. Bir de horn horn yapın diyor, tamam mı?
Baba.
Aç Nisa.
Açtım. Aa baba yandı.
Yandı mı?
Evet.
Tamam Minecraft polis lambalarını da yaktık. Şimdi ne yapacağız?
Horn yapmayı unuttunuz.
Nisa, Nisa rot rot yapıyor ya. Ses çıkarıyor ya polis arabası. Onu yapacaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Yap Nisa.
Yaptım.
Yaptın mı? Evet Minecraft yaptık. Başka?
Tamam, bakın bakalım gitmiş mi?
O gitmiş mi diyor. Bakayım dur. Nisa. Nisa gitmiş mi? Gördüm gördüm burada. Gitmemiş.
Tekrar yapın, bu sefer kesin gidecek.
Nisa, Nisa tekrar yap.
Ya baba ya gitmezse?
Bilmiyorum, Minecraft'a güveniyoruz artık, yapacak bir şey yok. Polis sireni çalıştıracaksın Nisa. Nisa polis sireni çalıştır.
Baba çalıştırdım, hepsini de yapıyorum şu an.
Harikasın. Hepsini çalıştırıyor musun? Tüm hepsini çalıştır Nisa. Tamam.
Baba hornu da çalıştırıyorum.
Tamam, onu da çalıştır. Minecraft hepsini yaptık. İnşallah gitmiştir.
Tamam, bence bu sefer kesin gitti arkadaşlar. Bir bakın isterseniz.
O Nisa bir bakın diyor, gitmiştir belki diyor. Bakalım dur. Evet. Oh Nisa insanlar var burada. Nisa gitmiş.
Gitmiş.
Evet insanlar var. Orada bebek arabalı çocuk var. Aa, burada arabalar var. Şuradaki arabanın yanında yok. Aa, evet. Nisa en son buradaydı. Bak balon da orada kalmış zaten, bizim attığımız balon.
Hani?
Balonumuz orada kalmış.
Hani?
Bak bu evin alttaki ev var ya, alttaki evin balkonunda kalmış. Bak şurada.
Ben göremiyorum.
Ben gördüm gördüm Nisa. O siren kafadan kurtulduk. Nisa siren kafadan kurtulduk.
Evet.
Minecraft, Minecraft çok teşekkürler. Siren kafadan kurtulduk sayende.
Evet, ben de sizin sayenizde balonlardan kurtuldum. Sabahtan beri kafamı şişirdiler ya.
Minecraft sayende kurtulduk.
Baba baksana bir oyun yükledim, onu oynayalım.
Ne oldu? Bir oyun mu yükledin? Ne oyunu?
Evet baba gel.
Önce benim bakmam lazım. Aa, tablete mi yükledin?
Evet.
Hangi oyunmuş bu? Önce benim görmem lazım.
Bak şimdi.
Bu ne?
Böyle kaçacağız şey, balonu korumaya çalışacağız.
Ha tamam. Burada ne oluyor? Amaç ne?
Bak, balonu değdirmememiz lazım.
Hangi balonu? Ha senin şu balonu mu değdirmememiz lazım?
Bu. Evet.
Bak şuradaki. Ha bunun önündekileri mi temizliyorsun?
Evet.
Ha yol açıyorsun.
Evet.
Tamam bu oyun güzelmiş. Bunu oynayabilirsin. Sonra ne oluyor? Hep böyle mi gidiyor?
Evet baba, bunu korumaya çalışacağız.
Ha bu engeller geliyor. Bu oyunun adı ne?
Evet.
Baba bilmiyorum.
Ha, balon oyunu gibi bir şey o zaman bu.
Evet.
Oha güzelmiş Nisa. Nisa bu benim telefona yüklenir mi?
Yüklenir.
Tamam benim telefona da yükleyelim.
Aa!
Oh Nisa bir sürü.
Aa!
Bir sürü geldi. Ya Nisa yandın ya.
Öldüm.
Bir daha devam et.
Oh.
Aa Nisa bu ne?
Reklam.
Ha, bu oyunun adı neymiş Nisa, bir bakalım.
Bilmem.
Bir bakalım bu oyunun adı neymiş?
Bakayım.
Play Hamster mı?
Evet.
Aa Play Hamster birinci gün. Aa birinci gün diyor. Aa Nisa karakter çok güzel.
Aldım.
Nisa benim telefona da yükleyelim mi bunu?
Olur.
Tamam ben telefonu getiriyorum, tamam mı?
Getir.
Birazdan telefonu getiriyorum, benim telefona yüklüyoruz.
Hadi gel.